Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Study With Me'nin bir kaşık siparişini hazırlıyorum. Diğer kaşık benden ona hediye. Başlayalım. Açtım. Şöyle hile olmasın diye şöyle bir güzel karıştırayım. Hadi başlayalım. Şu şekilde. Bir kaşık. Bu da ikinci kaşık. Şöyle alamadım. Benden hediye olsun. Şöyle kapatalım. Şunları bir kaldırayım ben. Geleyim. Şimdi hazır. Buradan alacağım. bir, iki, üç. Hatta şöyle yapalım. Bu şekilde döktüm. Şöyle. Bu şekilde yaptım. Lan bir, iki, üç. Ve bu kadar çıkmış. üç tane çıkmış. Şimdi bunlardan neye temsil ediyor? Şöyle göstereyim. Şu taraklardan bir, iki ve şöyle üç koyalım. Renkli renkli koyuyorum güzel gözüksün diye. bir, iki, üç. üç tane. Şöyle göstereyim. Şöyle bakalım neymiş. Mıjmor. Şöyle bir tane alamadım. Geleyim alıp. Şöyle bir tane ve şöyle ikinciyi koydum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şunlardan beş tane var. Bunlar neymiş? Bunmuş. Hemen. Tokalarımızı eşit koyalım. Bundan, bundan, şundan. Şöyle dört ve son bir tane. Şöyle. Aynısını seçeyim şununla. beş. Şunlardan iki tane çıkmış. Bakalım. Burada yok. Heh, buldum. Şöyle stickerlarımız var. Bir şöyle. Bir tane de böyle. Bu ikisi. Şöyle koyalım. Şunlardan açık pembelerden. üç, dört, beş. Nerede diğeri? Şöyle bu neymiş? Burada açık pembeyi gösteriyor. Şöyle bakalım. Bir tane şöyle tavuk koyayım. Anahtarlık. Bir tane böyle. Bir tane şöyle tavşan. Bir tane daha tavşan. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört tane oldu. Bir de son şöyle bir tane koyayım. Bunu tamam. bir, iki, üç tane de böyle kalplerden çıktı. Bu tarafta değil, bu tarafta. Şu.
Şimdi buradan çok güzel şeyler seçeceğim sana. Bu. Bu. Ve buradan da şöyle küpe seçelim. Son olarak da şöyle küpeler seçtim. bir, iki, üç. Üç tane şu çiçekler bunu temsil ediyor. Fırça. Hemen şöyle bir tane, iki tane ve üç tane fırça aldım. Şöyle koyayım. Bir, iki. Burada. Bir tane böyle koyalım. Bir tane de hadi şöyle seçelim, çiçekli çiçekli. Bir tane de şu koyu renklerden bu. Tokkalardan çıkmış bir tane. Şöyle kullanabileceğim şöyle bir tane toka. Şu mor. Burada çok güzel bir şey var. Bunlardan var. Bakalım senin için en güzelini seçeceğim şimdi. Şunu seçtim. Ayıcıklı. Kalem markalı. Bir tane şöyle pembe. Bakalım. Bu da en üstteymiş. Şekilde bir de şöyle. Bu şekilde ıslak mendil, cep ıslak mendili. Bir, iki. Bakalım. Bu da iki tane tacı temsil ediyor. Bir tane şundan. Bu iki tane tacı seçtim. Bu şekilde. Bundan bir tane, bundan da bir tane. Şöyle küçük. Bu. Şöyle bir, bir tane bir de şunlardan seçtim. Bakalım başka bir tane kırmızıdan kalmış. Bakalım kırmızı hangisini temsil ediyormuş. Kırmızımız şu. Gördüğün gibi. Böyle kalpli. Şu kalpli damgası var. Bunu seçtim. Bu şekilde. Umarım çok beğenmişsindir. Study with me canım. E, devamını bekliyorum. İstediğin kadar sipariş verebilirsin. Ben de hazırlayayım. Hiç sorun değil. Öptüm. Bay bay.